Bugün Türkiye'de artık yasal bir zorunluluk haline gelen ve pek çoğumuzun belki de ilk defa duyduğu bir mesleği konuşacağız. Yangın güvenlik uzmanı. Peki kim bu risk mimarları ve neden hayatlarımız için bu kadar ama bu kadar kritik bir role sahipler? Gelin hep beraber bu konunun derinliklerine inelim.
Şimdi yol haritamız oldukça net. Önce bu uzmanlığın neden bu kadar acil bir ihtiyaç olduğunu bir trajedi üzerinden anlayacağız. Sonra risk mimarı tam olarak kimdir, ne iş yapar ona bakacağız. 2025'te gelen o büyük yasal değişikliği konuşup uzmanlar arasındaki farkları masaya yatıracağız. Ve en sonunda ben de bu uzmanlardan biri olabilir miyim diyenler için yolun nasıl olduğunu göstereceğiz. Hadi ilk bölümle başlayalım. Önlenebilir bir trajedi. Aslında her şey bu mesleğe neden bu kadar acil ihtiyaç duyduğumuzu anlamakla başlıyor.
Konuya şöyle can alıcı bir soruyla girelim, ne dersiniz? Düşünün bir hastane yangını, bu sadece kötü bir kader mi, yoksa aslında bir dizi ihmalin korkunç bir sonucu mu? Cevap, rakamlara baktığımızda aslında o kadar net ki. Bakın, hastane yangınlarının yarısından fazlası, tam %55'i, elektrik sistemlerinden ya da bağlı cihazlardan çıkıyor. Yani bu ne demek? Bunlar kader falan değil. Bunlar tamamen teknik ve, evet, önlenebilir sorunlar.
Ve maalesef bu teknik sorunların ne kadar yıkıcı olabileceğini bize çok acı bir şekilde hatırlatan olaylar yaşadık. Sanko Üniversitesi Hastanesi'nde 13 canımızı, Bursa Şevket Yılmaz Hastanesi'nde 8 canımızı kaybettik. Bu olaylar sistemdeki başarısızlıkları bütün çıplaklığıyla gözler önüne serdi.
Peki neydi bu başarısızlıklar? İsterseniz gelin Bursa yangınıyla ilgili resmi rapora bir bakalım. İnanılır gibi değil. Yangın alarm sistemi çalışmıyor. Duman tahliye sistemi yok. Kablo geçen kanallarda yangını durduracak yalıtım malzemesi o da yok. Hayat kurtaran kaçak akım röleleri kapatılmış, devre dışı bırakılmış ve liste böyle uzayıp gidiyor. Tekrar söylüyorum, bunların hiçbiri kader değil. Bunların hepsi tek tek önlenebilecek korkunç sistemsel hatalar.
İşte tam da bu noktada bir çözüme ihtiyaç var, değil mi? İşte karşınızda ikinci bölümümüz, risk mimarı. Yani bizim yeni savunma hattımız.
Peki kimdir bu yangın güvenlik uzmanı? Şöyle tanımlayalım. Genellikle mühendis veya mimar kökenli, özel bir sertifikası olan bir teknik uzman. Görevi ne mi? Yangın risklerini daha oluşmadan tespit etmek ve bir binayı ulusal, hatta uluslararası standartlara göre A'dan Z'ye güvenli hale getirmek. Aslında onlara risk mimarı demek çok doğru bir benzetme. Hatta yangın savunma baş mühendisi bile diyebiliriz. Çünkü bir binanın güvenliğine daha temel atılmadan, yani proje kağıt üzerindeyken tasarlamaya başlıyorlar.
Peki bu risk mimarı gün içinde tam olarak ne işlerle uğraşıyor? Şöyle bir bakalım. Birincisi işin mühendislik kısmı. Yani binanın yangın söndürme, alarm, tahliye sistemlerini en baştan planlıyor. İkincisi risk analizi yapıyor. Yasal olarak geçerli raporlar hazırlayarak binanın zayıf karnını, yani riskli noktalarını ortaya çıkarıyor. 3. Denetim yapıyor. Yangın kapıları, dumanı kesen damperler, o meşhur sprinklerler hepsi doğru takılmış mı, çalışıyor mu diye tek tek kontrol ediyor. Ve dördüncüsü, her şeyin operasyonel olarak hazır olmasını sağlıyor. Yani zorunlu tatbikatları planlıyor, ekipleri eğitiyor. Şimdi anlattığımız bu rol olsa iyi olur denen bir şey değil. Artık kanuni bir zorunluluk. İşte geldik üçüncü bölüme. 2025'te oyunu tamamen değiştiren o yeni kural.
Evet, 2025'te yürürlüğe giren yeni yangın yönetmeliğiyle işler kökünden değişti. Artık pek çok bina için sertifikalı bir yangın güvenlik uzmanından denetim almak, rapor hazırlatmak ve danışmanlık hizmeti almak zorunlu. Bu basit bir kural değişikliği değil, adeta güvenlik anlayışında bir devrim.
Tabii her bina aynı değil. Dolayısıyla her uzman da aynı yetkilere sahip değil. Sistemde iki farklı seviye var. Temel seviye uzmanlar, diyelim ki küçük işletmeler ya da 50 yataktan az kapasiteli oteller gibi daha basit yapılarla ilgileniyor. Ama işin rengi değişip de hastaneler, devasa AVM'ler, okullar gibi yüksek riskli karmaşık binalar devreye girince sahneye ileri seviye uzmanlar çıkıyor. Çünkü yani bir AVM'nin duman tahliye sisteminin mühendisliğiyle küçük bir dükkanınki bir olur mu? Hatta iş o kadar ciddi ki turizm ruhsatı için gereken o çok kritik raporları bile sadece ileri seviye uzmanlar imzalayabiliyor.
Peki, bu noktada eminim birçoğunuzun aklına şu soru geliyordur. Bir dakika, bizim zaten iş sağlığı ve güvenliği, yani İSG uzmanımız var. Bu yeni uzmanla ne farkı var? İşte bu karışıklığı gidermek için dördüncü bölümümüze geçiyoruz. Uzman ile uzman.
Şimdi bu tablo aradaki farkı sanırım daha net anlatamazdı. Bakın, yasal geçerliliği olan bir yangın güvenlik raporu hazırlamak, yangın risk analizi yapmak, yangın tatbikatını düzenleyip raporlamak, yangınla mücadele edecek ekipleri eğitmek, bu dört kritik görev kanunen sadece ve sadece yangın güvenlik uzmanının işi. İSG uzmanı ise genel risk değerlendirmesi gibi daha geniş bir alana odaklanıyor. Yani kısacası yetki alanları artık bıçak gibi keskin bir çizgiyle ayrılmış durumda.
O zaman en kritik soruyu en net haliyle bir daha soralım. Herkesin aklındaki o soru. Peki, mevcut İSG uzmanım benim adıma yasal bir yangın güvenlik raporu hazırlayabilir mi?
Cevap tek bir kelime ve çok net. Hayır. Yasa bu konuda hiçbir yoruma yer bırakmıyor. Bu yetki sadece ama sadece sertifikalı yangın güvenlik uzmanına aittir.
Peki, bu kadar kritik bir role sahip bu profesyonellerden biri olmak için ne yapmak gerekiyor? Gelin son bölümümüzde bu yeni kariyer yolunun kapısını aralayalım. Yangın uzmanı olmak. Aslında süreç oldukça anlaşılır. Dört temel adımdan oluşuyor. 1. Önce eğitim şartlarını karşılamanız lazım. Genellikle ilgili bir alanda en az ön lisans diploması isteniyor. 2. Bakanlığın yetki verdiği bir kurumdan yaklaşık 45-50 saatlik özel bir eğitim alıyorsunuz. 3. Bu eğitimin sonunda yapılan sınavdan 100 üzerinden en az 70 alarak geçiyorsunuz. Ve son adım dördüncüsü, üniversite onaylı ve yasal olarak geçerli olan o değerli sertifikanıza kavuşuyorsunuz. Peki bu eğitime kimler katılabiliyor? İşte bu kısım oldukça ilginç çünkü kapı epey geniş tutulmuş. Tabii ki mühendisler, mimarlar başvurabiliyor. Mevcut A, B ya da C sınıfı İSG uzmanları için de bir fırsat. İtfaiyecilik, sivil savunma gibi doğrudan konuyla ilgili bölümlerden mezun olanlar da dahil. Hatta bakın bu çok önemli, eğer lise mezunuysanız ama bu alanda en az 5 yıllık kanıtlanmış bir tecrübeniz varsa siz de bu kariyere adım atabiliyorsunuz.
Ve burada çok kritik bir uyarıda bulunmak istiyorum. Aldığınız sertifikanın bir kağıt parçasından ibaret olmaması için, yasal olarak geçerli sayılması için tek bir şart var. E-Devlet portalı üzerinden sorgulanabilir ve doğrulanabilir olması. Bu hem uzman adayları için hem de bu uzmanlarla çalışacak şirketler için kesinlikle atlanmaması gereken bir kontrol noktası.
Şu an gördüğünüz bu karmaşık çizim bir ameliyathanenin havalandırma ve iklimlendirme planı. Neden bunu gösteriyoruz? Çünkü bu işin ne kadar ince bir mühendislik, ne kadar detaylı bir bilgi gerektirdiğini en iyi bu anlatıyor. Oradaki her bir çizgi, her bir boru, her bir sensör aslında tek bir amaca hizmet ediyor. İçerideki hayatları en savunmasız anında korumak.
Ve şimdi tüm bu anlattıklarımızdan sonra size son bir soru sormak istiyorum. Çalıştığınız, yaşadığınız, sevdiklerinizin bulunduğu bina, evet, kağıt üzerinde yasalara uygun olabilir. Peki, gerçekten güvende misiniz? Yangın güvenliğiniz gerçekten bu işin eğitimini almış, yetkinliği devlet tarafından onaylanmış uzmanların elinde mi? İşte bu soruların cevabını dürüstçe vermek belki de hepimizin atması gereken en önemli ilk adım.